Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sesli videolarımın ikincisini yapıyorum. Shadow Fight 2 çekeceğim. Önceden Shadow Fight 2 ile ilgili iki bölüm geldi. Birinde Hermit'in kılıçlarını almıştık. Ötekinde de kasabı kesmiştik. Bu sefer kasabı yine keseceğiz. Ama bu sefer satırlarını almaya çalışacağız. Satırlarında kanama özelliği var. Ben çok istiyorum. Yarın da büyük ihtimalle Wasp'ın bölümü gelir. Çünkü Wasp'ta da karşılaşma teklifi kabul edildi. Yani hazırım. Sadece zırhlarımı falan maxlama kaldı. O zaman şimdi karşınızda kasapla birlikte savaşımı başlatıyorum. Ha bu arada başlamadan önce like atıp abone olmayı ve güzel yorum yazmayı unutmuyoruz. Evet, kasap. Bu herif çocukları kaçırıp çocukların annesini babasını öldürüp çocukları kaçırıyordu ve onlara kötü şeyler öğretiyordu. Bunu düşünüp saldırabilirim. Evet. Evet, o elindeki satır çok tehlikeli. Vurdum mu canımı azaltıyor. Zaten yoğun emek ve çabalarımı o kalan enerji miktarından görmüşsünüzdür. Evet. Büyüsü aşırı hasar veriyordu. İyi ki onu da engelledim. Böyle alacağız gibi görünüyor. Evet. İlk ele aldık. 1-0. Ama o kadar emin olmayayım. Çünkü önceki başarısız deneme videolarımda da ay söylemek istemiyorum ama neyse. Başarısız deneme videolarımda da hepsinde 1-0'dan 2-1'e geçildi. Ondan sonra 2-2 yaptım ve maçı kazandım. Genellikle böyle maçlar oldu o yüzden. Aa, garip, bu sefer ikinci maçı da alıyorum. Evet. Vurmam lazım. Vurdum. Evet, ikinci maçı da aldım. 2-0. Lan sen bana 3-0 görmeyi nasip et. Evet arkadaşlar, 3. round sanırım bu sefer video kısa olacak. Fikir var mı bilmiyorum. Şöyle vuralım. Hadi şu an videoyu durdurun ve yorumlara yazın. Acaba sizce bu durumdan kaç sıfır yeneceğim? Evet. Evet, kafasını indirdim. Evet. Kasabı öncekinde 3-2 yenmiştim ama bu sefer daha iyi olacağını düşünüyorum. Of, canım ne kadar azaldı gördünüz mü? Gerçekten bug var abi. Vurdum. Vurdum, yere düşmeden vurdum. Yere düşseydi canım sıfırlanırdı. Attım büyüyü çok güzel zamanda attığımı düşünüyorum. Evet! 3-0 kasap. İşte bu kadar. Mezarda yürüyen manyak. Durdurulamaz. <laughs> Başarılı.
Abi başarımızın ismi mükemmelmiş yalnız. Abi oyunun reklamı geldi. Bunu geçmemiz lazım. Abi hiçbir şey reklamı değil bu ya. Evet. Heh, geçtik. Evet işte o güzel silahları aldık. Ekipmanı alalım. Of. Şunun güzelliğine bakın. Kanama. 5 saniyeliğine düşman sağlığını %6 kaybetme şansı ama tabii ki bunun efsanevi tılsım olduğu için 978 oldu. Yani bu baya baya iyi demek. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten güzel maçtı. 3-0 aldım. 3-0. Daha başarılarımın ödüllerini de size almak istiyorum. Tutulma sırasında 20 roundu kritik sağlık seviyesinde bitir. Bunun kasapla alakası yokmuş ama ödülü güzel. Durdurulamaz. Tek bir round kaybetmeden iblislere karşı 3 dövüş kazan. Bunu da yapabilmiş kişiyim. Linix'e 2 defa 3-0 yok. Evet. Linix'e 2 defa 3-0 yapmıştım. Bir de kasaba 3-0 yaptım. Hermit'e yapamadım. Hermit'ten de gelmesini istiyorsanız like atın. Sonra da adı iğrenç olan bir tane daha başarım vardı benim. Neyse boş verin, onu da alırız. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere, bay bay. Buraya kadar izleyenlere gerçekten de teşekkür ediyorum.